Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olunuz efendim. Mustafa Bey'in şaheser performansından sonra Hatice Hanım'la karşı karşıyayız. Sayın Hatice Doğan, nasılsınız?
İyiyim. Biraz korkuttum Mustafa Bey.
Ama yani belliydi. Öyle geliyordu yani. Ben hissettim o dokuz bini. O yüzden dedim zaten bugün birden fazla dokuz bin görürüz diye. Bakın Ecem Hanım dedi ki inşallah hepimiz.
İnşallah.
Yapar mısınız?
Yani eğer stresten kaybetmezsem yaparım herhalde.
Yaparsınız ya. sekiz tane harf alacağız. on dört tane soru. Demek ki altı tanesine hiç harf almadan cevap vermemiz lazım. Bence güzel alışveriş. Üzerine de bir saniye arttırsanız yeter.
Tamam.
Başlasın mı?
Başlasın.
Öyle bir ifade var çünkü. Bırak şu konuşmayı, bir an önce sorularımı sor der gibisiniz.
İyi, estağfurullah.
Şaka yapıyorum. Buyurun ilk sorunuz. Dört harfli bir cevabı arıyorsunuz. Çok da zor değil. Görelim. Yer sofralarına uygun battal tepsi.
Sine.
Sini dört yüz puan değerindedir. Şimdi bu eski bir kelime ama tarihi karışmış bir kelime değil. Karşınıza muhtemelen çıkmıştır. Eğer ki takılırsanız bir iki tane ipucum da olacak. Bir bakalım. Çağdaş, modern, çağcıl sözcüklerinin eş anlamlısıdır ama pek çağcıl değildir.
Allah Allah. Bir harf alayım.
Bakın mezarlıklarda görürsünüz mesela. Modern mezarlık yazmaz da nokta nokta mezarlığı.
Bir harf daha alacağım ben.
Yani bu çağın çağcıl diyor ya, bu çağın asri, asri iki yüz puan değerinde.
Asrı, asri, asri.
Tamam, bir daha böyle bir şey karşınıza çıkmayacak. Merak etmeyin. Daha net sorular var elimde. Mesela bu. Ağız ve burun boşluklarıyla gırtlak ve yemek borusu arasındaki boşluk.
Boyun, geniz, yutak.
Yutaktır o, beş yüz puan değerindedir. Ha gayret. Yuttuğumuz şeyleri topluca ne diyoruz? Bir bakalım. Şöyle bir soru. Belli bir süre saklamak için bir araya getirilmiş gıda maddeleri. Nedir onlar?
Yemek,
Şimdi yemek illa saklamak için değildir.
saklama. Konserve gibi bir şey.
Mm-mm. Hepsi birden. Konserve de var, patates, soğan, toptan aldım çuvalla, hepsi orada. Un, şu, bu. Nerede bunlar? Nokta nokta dolabında.
Kiler.
Kiler değil. Nokta nokta dolabı. Nokta nokta deposu. Alalım mı bir harf?
Alayım bir harf.
Aldık bir harf. Aylık nokta noktamız. Nokta noktamız azaldı. Kötü yerden geldi o Z harfi.
Ee,
Sessiz harfle başlıyordur bu diye düşündürüyor size. Ama hayır.
erzak.
Erzak mı o?
Basiretim bağlı.
Oluyor bazen öyle şeyler. Süreyi biraz harcadık gibi geldi bana ama büyük bir felaket değil yaşadığımız, merak etmeyin. Azıcık hızlanırsak iyi olur. Hadi gelsin. Bakın bu imkan sağlayacak size. Kolay soru. Birinin mahremini bilen ve başkalarına nedir?
Sırdaş. Sırdaş.
Sırdaş der. Gayet güzel. Yenisi gelsin. Altı harfli cevaplar bitsin. Şöyle sorulmuş. Tehlike veya korkunç bir şeyin karşısında düşülen büyük ürküntü.
Dehşet.
Hadi artık, haydi artık. Cevabı verdikten sonra eli birkaç saniye burada tutuyorsunuz ya. Her soruda iki saniye olsa on soruda yirmi saniye.
Ona <laughs> Tamam efendim.
Yapmayın. Buyurun bak tam ortasına geldik bu arada. Toparladık süreyi de. Toprağın su ve rüzgar nedeniyle maruz kaldığı aşınmaya batı kökenli erozyon deniyor.
Erozyon.
Kasa üç bin dört yüz oluyor. Çok güzel. Bak başlarken biraz böyle tereddüt etmiştiniz değil mi?
Biraz rahatladım.
Şimdi toparladınız maşallah. dokuz bin değil dokuz bin beş yüz olabilecek durumda.
İnşallah.
Süre de çok güzel. Hadi ikinci yedi harfli cevaba. Bedene genel şeklini veren, dik durmasını sağlayan yapı.
Omurga.
Hepsi birden.
İskelet.
İskelettir efendim. dört bin yüz oldu kasanız. Bilardo'dan bahsetmiştim başlamadan önce. Hatırladınız mı?
Evet. Hiç yani çok çok az.
Hiç mi? Yani elinize istek almışlığınız var.
Bir iki kere yani.
Soru bilardo ile ilgili değil. Kelime bilardo ile ilgili. Bir bakın. Karışıklık, karmaşa anlamındaki Fransızca kökenli sözcüğü soruyoruz size. Üç top bilardoya da bu isim verilir.
Yok. İp, ipucu hiç işime yaramadı.
Eyvah. Hani bir Amerikan vardır, bir de üç top. Alalım mı bir harf?
Bir harf alayım.
Karışıklık, karmaşa anlamında Fransızca kökenli bir sözcük aradığımız. Yani o karışıklığa geldi, karmaşaya geldi, ben toparlayamadım.
Bir harf daha alsam.
Adam yani o karmaşada benim cüzdanı kalk gidelim demiş. Batı kökenli kelime. Zaten kendini de belli ediyor. Ben batıdan geldim diyor.
Bir harf daha alacağım.
Bir tane daha aldık. B'si var. Dikkat edin. K, R, sonra bir B var sona doğru. Karışıklık, karmaşa, nokta noktada, karışıklıkta adamlar kaçıvermiş.
Maalesef. Bir harf daha alacağım.
Bir tane daha. B O.
Duymadığım bir şey herhalde yani. Hiç aklıma hiç gelmedi bir şey.
Çıkmamış mı karşınıza acaba? Son bir harf daha alma hakkımız var.
Bir harf daha alayım artık süre.
Sonra durduralım ama.
Evet.
Tüh. Şu B'nin yanındaki gelseydi.
Kar...
Karışıklık, karmaşa. Nokta noktada karambol ah ya.
Karambol.
Evet.
Çıkmış karşınıza kelime daha önce.
Evet, tabii ki evet.
Tüh, çok uğraştırdı ama. Kaldı elimizde otuz sekiz saniye. Bunun bir benzerini yaşadı biraz önce Mustafa Bey ve atlattı biliyorsunuz.
Harf de alamıyorum.
Hızlı hareket ederseniz beş tane soruya birden cevap verebilecek durumdayız. Eğer ki o beş soruya harf almadan cevap verir, bir saniyede arttırırsanız Mustafa Bey ikinci sırada, siz birinci sırada.
Zor ama bakalım.
Zor ama imkansız değil. Hadi bakalım. Bu hakikaten harf alınmadan cevaplanabilecek bir soru. İki kelimeden oluşuyor. Şöyle soruluyor. Bir işi yavaşlatan, engel oluşturan şey veya kişi. Bana nokta nokta oluyor.
Köstek olmak.
İki kelime, iki kelime. Mekmak yok bunda.
Hmm,
Bana nokta nokta oluyor. İlerleyemiyorum. Alın şunu.
Yol, yol. Bir harf alıp durdurayım zaten her türlü.
Aldık harfimizi, vazgeçtik efendim dokuz binden. Ne yapalım? Hıh, iki kelime.
Ayak bağı.
Ayak bağı yedi yüz puan değerinde.
Olsun.
Olmaz olsun karambol. <laughs> Bizi yıkan odur. Buyurun efendim yeni soruya. dokuz harfli cevaplar. Ebat ölçüsü birimlerinin büyükten büyük olanı. Büyükten bir büyüğü. İki kelime. Süre, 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 süre.
Bir harf alayım.
Aldık bir harf. Hani küçük var, orta var, büyük var.
Ultra.
Çok gittiniz.
Yok.
<laughs> Büyükten hemen sonrası.
Çok mu büyük oldu?
Bunun ilerisinde jumbo var mesela. Jumbo'nun bir altı, büyüğün bir üstü.
Yani.
Ya eve çöp torbası almışsınızdır herhalde. <laughs> Üzerinde yazıyor.
Evet. Ama ya yok.
Ebat. Hani böyle.
Battal boy.
Battal boy son anda gelen cevap. Gayet güzel. Gayet güzel. Hak ettiğinizi alın istiyorum. Çok güzel yarıştınız Hatice Hanım. Elimde de üç tane soru kaldı. Üçüne birden cevap verelim.
Direkt basıyorum.
sekiz binin üzerine çıkartalım bunu. Çünkü hakkınız o. Hakikaten o. Tek kelime.
Harf alayım mı?
Almayın. Siz fen lisesi çıkışlı değil misiniz?
<laughs> Evet.
Çok rahat cevaplayacaksınız. Biyolojiyi hatırlayalım.
Tamam.
Buyurun. Bedeni katı olmayan omurgasız hayvan.
Am sıvı değil.
Bedeni katı değilse...
Amorf.
Yok yok yok. Siz şimdi evet.
Sürüngen.
Yok, maddenin haline geçtiniz katı dediğimde. Bu katı dediğim yer böyle sert değil bedeni.
Sürüngen. Hmm, yumuşak. Yumuşakça
Yumuşakça. dokuz yüz puan. Yakıştırma yolu dediğimiz zaman ikinci kelime.
gibi.
Çok güzel. Hadi gelsin. Boylu boslu, iri yapılı. Bu anlamlarda kullanılan yakıştırma yolu bir söz dizisi. Yani adamı gördüm, adam böyle hakikaten.
Hmm, ne gibi?
Siz harf mi istemiştiniz?
Evet, bir harf istemiştim.
Buyurun. Yani adam öyle bir adam ki, yani adamın göğsünde balık yetiştir. Öyle bir adam. <laughs>
Ne gibi?
Ne gibi?
Böyle çevir yani, sulu tarım yap. Öyle adam.
Yok.
Tüh. Duymuşsunuzdur bunu da. Bence duymuşsunuzdur. Bir bakalım. Dalyan gibi.
Evet ama aklıma gelmezdi ya.
Gelmez. Bir harf daha lazım.
Evet.
Belki D harfiyle.
Evet.
Değil mi?
D çıksa belki.
D gelseydi belki olurdu.
Evet.
Son sorumuz, son cevabımız efendim. Görelim. En azından hepsini gördük soruların.
Evet. Bir harf alayım.
Bir harf istediler. İkiden fazla kişinin yaşadığı birliktelik durumu. Poligami. Türkçesi neydi poligaminin?
Çok eşlilik.
Çok eşlilik. dokuz yüz puan değerindedir. Çok daha güzel olurdu Hatice Hanım. Öyle değil mi?
Evet.
Bir daha dener misiniz?
İnşallah denerim herhalde.
Kalbimi kırdınız o inşallahla ya. Biz size kocaman bir alkış verelim.
Tamam deneriz. Sizin <laughs> <laughs>